Karaciğer kistleri.
Karaciğer kisti için kullanacağımız malzeme nedir?
Kibrit otu hocam.
Kibrit otu. Ya bunu bak bir gün bu kibrit otunu benim anlatmam lazım. Şimdi zaman yok. Yani şöyle bir yirmi dakika bu bitki üzerine benim bir şeyler anlatmam lazım.
Ee, Nihal unutmayalım, ben de unutuyorum e, değerli <laughs> yönetmenimizden. Haftaya haftaya e, kibrit otunu, yok beş dakikamız var biliyorum ama kibrit otunu haftaya hocam e, anlatmak istiyor. E, çok önemli, onu unutmayalım.
Evet. Şimdi bir tutam diyoruz. İşte beş altı gram e, kibrit otu karaciğer kistleri için bulunmaz bir nimettir. Evet. Bu yaklaşık olarak ne kadar kaynatıyorsun?
beş dakika kaynatıyoruz hocam.
beş dakika kaynatıyorsunuz. Ilıdıktan sonra süzüyorsunuz. Akşam yemeklerinden iki saat sonra da bunu tüketiyorsunuz.
iki saat sonra.
Takviye olarak çörek otu yağı, evet bunu söyleyeyim.
Çörek otu.
Ee, veya takviye aynı zamanda soğuk pres keçi boynuzu pekmezi de kullanabilirler. Bunu da belirtmekte fayda var. Keten tohumu yağı da kullanabilirler. Ee, özellikle karaciğer kisti olanlar.
Kibrit otu deyince hocam gösterim ne enteresan yani kibrit, hakikaten kibrit çöpü gibi.
Evet.
Ee, bir, bir kokusu da yok.
Bak şimdi girersem duramam.
Yok girmeyin hocam, girmeyin.
Çünkü yarım bilgi vermekten Allah'a sığınırım.
Gir.
Yani ya bir şeyi ya tam anlatacaksın başından sonuna veya hiç konuşma o konuda.
Evet. Hocam sayenizde hiç aklımıza gelmeyen, hiç duymadığımız, mesela kibrit otunu kaç kişi duymuştur? Ee, çok kişinin duymadığına eminim. Ee, birçok şeyi öğrenmiş oluyoruz gerçekten. Yani daha bunun gibi neler vardır hocam?
Neler var neler.
Neler?
Yani şimdi e, şunu söylemekte fayda var. Rahmetlik hocam derdi ki, üniversitedeki bir hocam nurda yatsın, çoktan Hakk'ın rahmetine kavuştu. Bak derdi, sen kimyacı olacaksın.
Allah rahmet eylesin.
elli tane yarım bilen kimyacıyı bir araya getir, tam bir kimyacı yapmaz derdi. Bir işi ya tam bileceksin, bilmiyorsan konuşmayacaksın derdi. Onun için bilgiyi de verirken yarım bilgi vereceğiz şimdi, eksik olacak, olmaz. Onun için ben bir gün inşallah e, bu kibrit otu üzerine e, konuşacağız.